Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cheesecake yapacağız. Daha önce yapacağımızı söylemiştik. Kahvenin yanına gerçekten çok güzel oluyor. O yüzden yılbaşı öncesi bunu sizinle paylaşmak istedim. Başlamadan önce öncelikle size malzemeleri sayacağım. Kaydedelim lütfen. Tabanı için öncelikle bir paket Eti'nin burçak bisküvisini kullanıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ kullanıyoruz arkadaşlar. Önce bunu yapalım tabanını. Daha sonra diğer malzemelerini de size aktaracağım. Şimdi öncelikle tabanı için başlayalım. Ben burçak bisküvi kullanıyorum. Eti'nin burçak bisküvisini. 1,5 paket kullanacağız. Arkadaşlar bu tarifi yıllardır yapıyorum ve gerçekten çok lezzetli. Ölçüleri de tam, o yüzden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yiyen herkesten tam not alıyor ve gerçekten çok basit bir tarif. Kahvelerinizin yanına çok yakışacak. Bu arada kahve videoları gelmeye devam edecek. Yüklemeye çalıştım ama aksaklık oldu. O yüzden birazcık gecikti. Yakın zamanda kahve videolarını da atacağım arkadaşlar. 1,5 paket eti burçak bisküvimizi koyduk. Şimdi 1 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğiz. Ayçiçek yağı bildiğiniz ve 1 yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Ekledikten sonra blenderda çekeceğiz arkadaşlar. Un kıvamına gelecek. Sonrasında tabanımızı yayacağız. Evet. Un kıvamına gelene kadar çekiyoruz arkadaşlar. Bisküvilerimizi yağlarla birlikte çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi un kıvamına geldi. Şimdi bunu kelepçeli kalıbımıza yayacağız. Tabanına yağlı kağıt serdik. Etrafına da yapışmaması için alüminyum folyo ile kapladık arkadaşlar. Ama eğer kelepçeli kabınız yoksa borcamda da yapabilirsiniz. Yapanlar olmuş. Çıkarmada bir sorun yaşanır mı bilmiyorum. Bundaki gibi güzel durmayacaktır ama tadında da bir değişiklik olmayacaktır. Şimdi bunu tabanımıza yayıyoruz. Ben bunu kaşıkla yayacağım. Daha sonra kaşıkla bastıracağım. Siz bardak altıyla da ya da farklı bir şeyle de bastırabilirsiniz. Eşit şekilde arkadaşlar bunu yayıp bastıracağım.
Tabanımızı kalıba yaydık arkadaşlar. İyice bastırdık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Bu buzdolabında dinlenirken biz de bu arada cheesecake'in dolgusunu yapacağız. Dolgusunu hazırlamadan önce arkadaşlar malzemelerini de sayacağım. 300 gram labne peyniri, krema 200 milim oluyor standart. 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, o da standart 200 milimlik su bardakları, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 tane de vanilya koyacağız arkadaşlar. Kremamızı boşaltacağız. Öncelikle krema ve labnemizi çırpacağız. Daha sonra da yumurtalarımızı birer birer kıracağız arkadaşlar. Üçünü aynı anda kırmayacağız. Birini kırıp çırpacağız. Sonra diğerini ve en sonunda sonuncusunu o şekilde yapacağız. Kremamızı ve labnemizi koyduk. Şimdi ikisini birlikte önce çırpacağız. Bu arada mikserinizin devri hep en düşükte olsun arkadaşlar. Karıştırdık labnemizi ve kremamızı. Şimdi yumurtaları birer birer kırıyoruz. Yumurta kırma konusunda <laughs> gerçekten çok kötüyüm. Şimdi yumurtamızı kırdık ve karıştırıyoruz arkadaşlar. İlk yumurtamızı kırdık. Şimdi ikinci yumurtamızı kıracağız. Tekrar karıştırıyoruz. Ve son yumurtamızı da kırıyoruz arkadaşlar. Son yumurtamızı da kırdıktan sonra bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyene kadar çırpacağız arkadaşlar.
Ve şimdi son malzemelerimizi ekliyoruz. 1 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı un ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Çok tepeleme koymayacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Nişastamızı ekledik. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı. Eleyebilirsiniz. Ben daha önce elemiştim. O yüzden direkt koyuyorum. Bunu da aynı şekilde çok tepeleme koymayacağız arkadaşlar. Unumuzu da ekledik. Ve son olarak nişastamızı da ekleyeceğiz. Evet, pardon, şekerli vanilimiz arkadaşlar. Ve tekrar karıştırıyoruz. Cheesecake dolgum hazır arkadaşlar. Şimdi bunu tabanın üzerine yayacağım. Yaymadan önce bir spatula yardımıyla, bugün konuşamıyorum. Şu şekilde karıştırıyorum. Alt üst olacak şekilde aynı yönde baloncukları engellemek için. Fırında ayarladım arkadaşlar. 170 derecede yaklaşık 40-50 dakika arası pişecek. Böyle ortası çok hafif sallanacak kıvamda olmalı. Çok kurutursanız çatlar durdukça cheesecake'iniz. O yüzden kontrol edin. Özellikle 40 dakikadan sonra, 40. dakikadan sonra kontrol edin. Hafif tepsiyi sallayın. Eğer sallanıyorsa, yani sadece ortası sallanıyorsa tamamdır, olmuştur. Çıkartın ve dinlendirin. Şimdi dolgumu döküyorum arkadaşlar tabanın üzerine.
Ben bunun için arkadaşlar bu arada üst tabanına ayrı bir dolgu yapmayacağım. Yani tatlandırıcı bir sos yapmayacağım. Ben bu haliyle çok sevdiğim için üzerine yaptığım reçellerin sosundan döküyorum servis esnasında. Ama siz çikolata soslu da yapabilirsiniz ya da başka neyle seviyorsanız, bal kabaklı. Bunun tarifi internette mevcut fazlasıyla. Yani nişastayla genelde yapıyorlar püre haline getirdikten sonra. Detaylı görebilirsiniz. Ben bu tadı dediğim gibi çok sevdiğim için ve gelen misafirlerim de ya da yiyenler de bu şekilde çok beğeniyorlar. Cheesecake seviyorsanız da zaten şu şekliyle çok beğeneceksiniz. Şimdi bunu tepsimize koyacağız. Fırın tepsimize. Ve fırın tepsimize arkadaşlar bir su bardağı su ekleyeceğiz. Bunun sebebi de cheesecake'imizin kuruyup çatlamaması için. Şöyle gösteriyorum. Şimdi suyumuzu da ekleyeceğiz. Fırınımızı açtık. Isındı. Bir gece piştikten sonra arkadaşlar dolapta dinlendiriyoruz. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz kekimizi. Arkadaşlar cheesecake'imiz fırından çıktı. Yaklaşık 40 dakikadan sonra kontrol ederseniz ortasının sallanıp sallanmadığını ona göre çıkartabilirsiniz. Hafif sallanıyorsa çıkartabilirsiniz. Ben şimdi çıkardım. Ortası çıkardığımda hafif sallanıyordu. Şimdi bunu birazcık soğuyacak. Daha sonra dolaba kaldıracağım ve sabaha kadar dinlenecek. Dediğim gibi üzerine istediğiniz sosu ekleyebilirsiniz. Direkt böyle de tüketebilirsiniz. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa alta yorum olarak bırakırsınız. Elimden geldiğince cevaplıyorum. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar cheesecake'imizin dilimlenmiş hali de bu. Şu şekilde de göstereyim. Üzerindeki kızarıklık sizi yanıltmasın. Biz böyle kızarmış sevdiğimiz için ben birazcık fazla kızartıyorum. Ama rengi daha sarımsı da olabilir. Yani böyle seviyorsanız böyle de tercih edebilirsiniz. Ben üzerine reçel sosu döktüm. Siz hangisini seviyorsanız onun sosundan dökebilirsiniz. Ya da dediğim gibi direkt üzerine sos da yapabilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel ve çok beğeneceğinize eminim. Tam tutan bir tarif arkadaşlar. Herkese afiyet olsun tekrar.